Merhaba arkadaşlar. Biz bugün civcivleri dışarı çıkardık.
Evet acane.
Ay seni yesinler. Evet arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Civcivimizi gezmeye çıkardık biz bugün. Evet görüyorsunuz Simay da artık alıştı. Civcivden önceki kadar korkmuyor. Değil mi Simay?
Bir de böyle öp.
Korkmuyorsun değil mi? Hii, öptün mü? Ama o da bak ne kadar güzel duruyor senin kucağında. Çok keyifli. Mayıştı, uykusu geldi. Aferin kızlarıma. Seninki nasıl Miray? Seninki de mi uyukluyor?
Anne.
Yok bazen.
Anne ben böyle bırak o uyuyup bebek acıyor.
<laughs> Efendim kızım. Bir yeri acır tabii ki. Sen onu çok dikkatli tutmalısın. Şimdi ne yapalım?
Pamuk pamuk.
Bırakalım.
Bırakalım dolaşmaya başlasınlar.
Anne seni bırak.
Şuraya bırakalım.
Bırak anneciğim, hiçbir şey olmaz, korkma.
Anne şuraya bırakalım.
Bırak anneciğim Simay'ınkinin yanına.
Anne hemen yiyorlar.
Evet, yerler tabii ki. Bunlar aslında kutuda duramıyor biliyor musunuz? Bunlar biraz daha büyüsün. Köye gönderelim, tamam mı?
Hayır.
Ama kızım biz bunları biraz daha büyüdüğü zaman evde tutamayız.
Hı?
Neresi küçücük, artık tavuk olmaya başladı onlar.
O.
Baksana kanatlarının rengi bile değişti.
Aldığımızda öyleydi.
Aldığında minicikti. <laughs>
Aa, anne kaçıyorlar.
Simay senden kaçıyorlar. Git bakayım bir Simay.
Ne yapıyorlar? Anne böyle koştular değil mi?
Simay? Ne buldun, ne veriyor? Erik veriyor.
Ey. Anne neredeler?
<laughs> Gel gel buraya gelsinler, gel.
Yine o
Gelin buraya. Civcivler de gelsin. Siz bu tarafa geçin.
Anne karınca bulup bulup yiyor herhalde.
Yerler bunlar karınca, böcek, sinek. <laughs>
Evet. Onu böcek.
Sinek mi yiyorlar?
Bilmem, herhalde bulunca yer. Belki Simay'ı da yerler. <laughs> Aa sen ne yapıyorsun
O.
Ne?
Simay? Simay biz civcivleri gezmeye çıkardık ama.
Ama anne bir şeyler yiyorlar.
Gel buraya gel, civcivlere bak gel. Bak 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 ne kadar da güzel keyifleniyorlar.
Ne koyacağım? Anne kaçsınlar.
Elleme kızım, yemek yesin onlar.
Bak. Anne ya. Bir bakayım mı?
<laughs>
Bir şey atsan hemen koşuyorlar.
Öyle mi? Yap bakalım bir dene.
Mesela taş atacağım koş.
Nereden görsünler onu? Ne yaptınız, elini alıp geliyorsun Miray? Neden elini aldın ona?
Alabildim sonunda.
Simay ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Dur bakayım bir. Simay civcivliği yakalamaya çalışıyor. Yakalayamadın mı? Ne yapacaksın sen onu yakalayıp? <laughs> Aha, kaçıyor senden. Dikkat et, sen niye oralara çıktın? Gel, civciv senden hızlı gidiyor Simay. Civciv senden çok hızlı. Gel bu tarafa. Gel gel gel. Tut. Gölgeye götürelim onu, gel. Hadi kızım.
Nerede elimi gıdıklıyorlar.
<laughs> Ya şunun tutuşa. Miray ablası.
Buraya gölge.
Bura gölge diyor.
Biraz
Senden ay nasıl uçuyor? <laughs> Ne yaptı onlar, kavga mı ediyor yoksa? Bunlar horoz mu olacak ki? Kızım rahat bırak gezsin hayvanlar. Bak bırak keyfini çıkarsın onlar, elleme.
Bizim okulda da birisi birisinin bir tane arkadaşını
Bak arkadaşın da gelmiş civcivleri görünce.
Aha, uçuyorlar.
Aa, bunlar kavga edecek. Yok, bence bunlar horoz olacak herhalde.
büyüyecekler annelerini de bu.
Büyüyecekler tabii ki.
Koş peşinden.
Ay al. Al onu da al, hemen onu da al. <laughs>
Dur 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 dur. Ben onun yolunu kes.
Burada. Uğur böceğini görüyor musun?
Hadi bakalım. Yakalayın.
Orada beni yerler.
Yer onlar, yer, bir şey olmaz. Simay. Simay kızım, civcivi yakalayamıyoruz.
Orada yiyorlar.
Simay. Simay gel onu sepete koy civcivi, gel. Gel koş.
Evet tamam.
Evet. Hadi sepete koy da gezdir. Ah, oyuncağı da döküyor. Yürü bakayım. Yürü yürü. Dur şimdi Simay ne yapacak onu bakın. Sepete koyup gezdirecek. Hadi.
Ama bak ayağa çıkar çünkü büyük büyük kalpler var.
Bir şey olmaz. Hadi al bakalım. Onlar alışkın evde gezmeye öyle. Al Simay.
Dur, dur ben alayım sana vereyim.
Hadi bakalım.
Hayır çay koy.
Aa, bir civcivi yakalayamadınız. Hadi. Simay hadi kızım sen de git.
Bekle ben tut.
<laughs>
Zümra ne yapıyorsunuz?
Al, sepete koyayım.
Anne yakınına gitme.
Getirdin mi?
Odaya git. Ben de...
Hadi onu da koy.
Anne düşerler sonra da.
<laughs> Koy anneciğim, düşmez. Kaldır bakayım Simay. Gel gezdir biraz. Aha uçtu. Evet uçtu işte. <laughs>
Ben yapayım mı? Ver. Anne bir de koysun.
Bir daha mı yakalamaya uğraşacaksınız?
Ben de alsana.
Yumuşak tutuyorsunuz değil mi?
Evet.
Zaten
Koy Simay.
<laughs> Bak bak kafasını kaldırıp nasıl bakıyor.
Aynen oradan zıplar.
Ya zıplarsa bir şey olmazsa atlayacak.
<laughs> Simay. Bak Simay civcivleri bırakıyor. Hemen oyuna gidiyor.
Ben ne gidiyoruz, anne gidiyor.
Bırak dolansınlar. Hadi bırak.
Atla.
Ama
Hop. <laughs>
çok sıkıcı olmaya.
Zümra. Bizim kutudan hep atlıyorlar.
Ne?
Değil mi kızım? Hep kaçıyorlar.
Bizim kutudan da kaçıyorlar.
Artık evet kutuda durmak istemiyorlar artık.
Ablam gibi.
Hah, diğerini de alsana kızım, onu unuttun.
Annem dur
<laughs> Hadi arkadaşın yardım etsin. Hadi, hadi bakayım.
dur ben.
Miray hadi yakalayın. Simay, Simay civcivini yakala. Bir tek sen yakalayabilirsin onu. Koş kızım. Koş anneciğim yakala.
Yolunu kes bize alar.
Dur Simay burada kızım, nerede olduğunu da görmüyor. <laughs> Bak bak orada Zümra'nın önünde. Koş yakala onu. Dur Simay yakalasın. Dur Zümra, o Simay'ı biliyor. Simay'dan kaçmaz. Hadi Simay. <laughs> Ya ne beceriksizsiniz, bir civcivi yakalayamadınız. Hadi.
Kaçıyor ya.
Hop. Tamam Simay'a ver kızım onu, Simay götürsün, o Simay'ın ya. Tut anneciğim, iki elinle tut.
Alsana.
Ha, evet hadi gelin bakalım. Evet. Hadi yürüyeyim. <laughs> Evet. Hadi.
Zümra. Yine uyut.